Biz nasıl evlenebiliriz Yılmaz? Olacak şey mi bu?
Neden olmasın?
Bir de soruyor musun? Bizimkilerle aram bu kadar açıkken. Yani onlara nasıl söyleyeceğiz?
Bunu düşünmedim. Ben sadece kalbimin sesini dinledim.
Belki zamanını beklemek lazım. Bilmiyorum.
Nasıl anlamadım.
Yani bizimkilere söylemek için. Şimdi söylersek savaş çıkar artık.
Ben seninle yepyeni bir hayata başlamak istiyorum Filiz. Artık günlerimi seni görmeden geçirmek istemiyorum.
<laughs> Beni her gün görüyorsun ya.
Öyle değil. Yanında uyanmak istiyorum. Saçlarını koklayarak uyanmak. Herkesin içinde korkusuzca elini tutmak. Öpebilmek istiyorum.
Hepsi olacak. Hepsi olacak. Bana biraz zaman ver. İlişkimizi bir süre gizlememiz gerekiyor. Bu beni de mutlu etmeyecek ama buna mecburuz Yılmaz.
Sen nasıl istersen sevgilim. Yanımdasın ya, her şeye dayanırım artık. Bütün gün seninle dolaşmaya razıyım. Bugün senden ayrılmayı hiç istemiyorum.
Ben de ama bir süre dayanacağız.
Karım oluncaya kadar usulüne uygun davranacağım. Bu yüzden seni evine götürüyorum.
Ben de senden hiç ayrılmak istemiyorum ki.
İyi akşamlar sevgilim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgilim.
İyi akşamlar sevgilim.
Kim o?
Aç Salih aç, benim. Uyandırdım, kusura bakma.
Ne oldu? Kötü bir şey yok değil mi?
Tam tersine harika bir şey var. Oturun oturun. Bunu hemen sizinle paylaşmazsam ölürüm. Ben Filiz'e evlenme teklif ettim.
Aa!
Ne yaptın? Evlenme mi teklif ettin?
Evet.
Yani hiç ölçün yok be kardeşim. Bu işin bir sırası bir adabı vardır. Önce sevdiğini söylersin, sonra evlenme teklif edersin.
Ulan sen demedin mi git konuş diye.
Ulan vur deyince öldürmüşsün ha. <laughs>
Ben öyle kurallar yerine gelecek diye günlerce bekleyemem.
E ne dedi peki?
Kabul etti, evet dedi.
E gördün mü bak kabul etmiş işte.
Al birini vur ötekine işte. Nasıl durdunuz bunca zaman onu anlamadım.
Çok sevindim. Ne kadar sevindim bilemezsin abi.
Biliyorum canım, biliyorum. E şimdi sizin evinizde bunu kutlayacak bir şey de yoktur.
Var var, olmaz mı? Karımın en sevdiği içki, süt.
Süt mü?
Hı. <laughs>
<laughs> Ne haber? Bütün gece mutluluktan uyuyamadım.
Ben de.
Gel. Seni eve bıraktıktan sonra gece Fahriyelere gittim.
O saatte.
Hı hı, o saatte.
<laughs> Uyumuşlardır.
Olsun, uyandılar.
Aşk olsun Yılmaz ya.
Vicdanımın en ufak bir yeri sızlamadı vallahi.
Kızmadılar mı?
Fırsat kalmadı ki. Haberi alınca çok sevindiler.
Sahi mi?
Hı hı. Gizli kalması gerektiğini söyledim. Kızmadın değil mi? Onlar benim en yakınlarım. Gevezelik etmezler, merak etme.
Biliyorum. Aklıma bile gelmedi.
Yani aslında birine daha söylemek istiyorum. Ondan gizlersek sonumuz fena olur.
Kemal Bey.
Evet. Bu konuda senin iznini almak istedim.
Ben de onlarla paylaşmayı çok isterim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.